Herkese selamlar arkadaşlar. Action Traders Telegram kanalıyla bugün açılışımızı yapıyoruz. Neden buradayız arkadaşlar? Çünkü bugün vereceğimiz airdrop fırsatının tüm açıklamaları adım adım burada. Nasıl katılabileceğiniz, neler yapmanız gerektiği, nasıl ücretsiz şekilde airdrop alabilirsiniz, adım adım burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, Telegram kanalımız ücretsiz. Buna grupta diyebilirsiniz çünkü herkes fikirlerini sunabiliyor. Bana dilediğiniz gibi ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da, yani bu Telegram kanalından da ilerleyen projelerin, daha sonraki projelerin bilgilerini edinebileceksiniz. Ücretsiz airdroplara katılabileceksiniz. Zaten grubun amacı da bu arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar neden bu sayfadayız demiştik. Gate io borsasının ücretsiz airdrop token etkinliği mevcut. 2 adet etkinlik arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde de etkinlikler olacak. Ancak bu iki proje hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmak istedim. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Arkadaşlar öncelikle birinci adım yazan bölümden Gate borsasına ücretsiz şekilde kayıt olmamız gerekiyor. Katılımın ilk şartı arkadaşlar. Daha sonrasında ise KYC 2'yi tamamlamamız gerekiyor. Birazdan Gate io Startup'la ilgili tüm bilgileri de size veriyor olacağım. Bu sayfaya da geliyor olacağız arkadaşlar. Startup projelerinden airdrop hakkı kazanmak için KYC 2 doğrulamamızı mutlaka yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birinci adımımız kayıt demiştik. Hemen buradan linkten kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Ücretsiz şekilde Gate borsasına kayıt olabilirsiniz. İkinci adımımız ise Gate io Startup sayfası demiştik. Buna da birazdan geleceğimizi söylemiştik arkadaşlar. KYC 2'miz önemli ve en önemlisi ise bu startup projesine katılabilmemiz için 10 USDT'den birazcık fazla cüzdanımızda varlık olması gerekiyor. Bu 11 USDT olabilir. Ayrıca platformda VIP seviyeleri de bulunuyor arkadaşlar. VIP seviyesine göre airdroplardan garanti pay alınıyor. Merak etmeyin, ben de platformda VIP değilim ve sizlerle birlikte projelere ben de katılacağım arkadaşlar. Ha bu demek olmuyor ki VIP olmayanlar para kazanamayacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Platform size 10 USDT'den fazla bulundurun, size katılma şansı vereyim demiş. Şu an startup projeleri aşağıdaki gibi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 2 adet projeyi burada listelemişiz. Birazdan sizlere nasıl katılabileceğinizle ilgili tek tek bilgiyi veriyor olacağız. Sayfamızda her şey bulunuyor arkadaşlar. Telegram'dan daha kolay olduğu için bunu yayınladım. Ayrıca bu etkinliğin devamında farklı etkinlikler de var. Bunları da birazdan size anlatacağım. Şimdi startup sayfamıza gidelim. Burası Gate io Borsasının tüm startup ve airdroplarının listelendiği yer arkadaşlar. Buradan ücretsiz şekilde yeni projelere ön katılım sağlayabiliyorsunuz. Ön alım sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca ücretsiz airdroplardan da, altını çizerek söylüyorum, ücretsiz airdroplardan da faydalanabiliyorsunuz. Tamamen ücretsizdir, merak etmeyin arkadaşlar. 10 USDT'den fazla bulundurma sebebimiz de Gate.io'nun kendi prosedürüdür arkadaşlar. Bunu airdroplara harcamıyoruz. Aklınızda öyle bir şey olmasın. Şimdi birinci projemiz gördüğünüz üzere en üstte. Şimdi öncelikle bu projeyi inceleyelim. Buradan ücretsiz airdrop alın diyerek aslında projeye ücretsiz şekilde katılabiliyorsunuz. Ancak KYC2 doğrulamamızı altını çizerek söylemiştik arkadaşlar. Adım 1 hesaba giriyorsunuz. Adım 2 10 USD'den fazla spot varlığa sahip oluyorsunuz ve şimdi talep et butonuna tıklayarak, o da sağdaki buton oluyor arkadaşlar. Mevcut pay sayınızı onaylayarak airdrop projesine katılmış oluyorsunuz ve airdrop'u alacağınız günü bekliyorsunuz. Burada da projeyle ilgili tüm bilgiler bulunuyor arkadaşlar. Projenin yapımcıları, token'la ilgili arz bilgileri, ekosistemle ilgili bilgiler, yani token'la ilgili A'dan Z'ye tüm bilgiler burada bulunuyor. Ayrıca projemize katılım için zaman gerçekten dar arkadaşlar. Başlangıç zamanı Kasım 13, bitiş zamanı Kasım 14 arkadaşlar ve şu an itibariyle 12 saatlik bir süremiz kalmış bulunuyor. Bilginiz olsun. Yani katılım için acele etmemiz gerekiyor. Ben de videodan sonra katılacağım. Öncelikle video çekip sizleri bilgilendirmek istedim. Daha sonrasında ben de katılacağım arkadaşlar ama öncelik sizin. Toplamda şu anda 29.332 katılımcı bulunuyormuş. Dediğimiz gibi 12 saat 59 dakika gibi bir süremiz kalmış. Bitiş anı geçtiğinde tekrardan bu airdrop'a katılamıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar Telegram'ımıza geçelim. Videoya yeni gelen arkadaşlar ya da atlayarak izleyen arkadaşlar için projemizin, yani airdrop projesinin tüm bilgilerini Telegram kanalımızda ücretsiz şekilde paylaştığımızı tekrar söylemek istiyorum. Telegram kanalımıza katılım tamamen ücretsizdir. Bundan sonraki airdropları da buradan paylaşacağız. Burası az önceki sayfa, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci projemize devam edelim. Buna da yine sayfamızdan ulaşabilirsiniz. İkinci projemizde hemen burada göründüğü gibi görselde arkadaşlar sayfaya giriş yaptık. Birincisi Enosis Global, diğeri EML protokolü arkadaşlar. Tüm bilgileri burada bulunuyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Herhangi bir yerde aramanıza gerek yok. Sayfaya tekrar girdim arkadaşlar. Projemizin ismi Easy Make Life arkadaşlar. EML gibi bir kısaltması var. Projenin simgesi de, yani token'ın simgesi de bu şekilde. Şu an katılım için bir gün 12 saat gibi bir süre bulunuyor. EML protokolün tüm bilgileri de yine bu sayfada bulunuyor arkadaşlar. Bu bir airdrop projesidir ve katılmak tamamen ücretsizdir. Proje tanıtımı, kurucusu, tüm ekibi ve tokenla ilgili tüm bilgiler sayfanın alt kısmında bulunuyor arkadaşlar. Bu sayfa gördüğünüz üzere İngilizce ama dileyenler buraya sağ tıklayıp bu sayfayı Türkçe'ye çevirip projeyi detaylıca inceleyebilirler. Artık teknoloji var, her şey kolay biliyorsunuz. Üst kısımda ön ısıtma yazıyor. Easy Make Life airdrop'unun hazırlandığı anlamına geliyor. Yine adım 1 hesaba girmek, adım 2 10 USD'den fazla spot varlığa sahip olmak. Bu arada Telegram'da en az 10 USDT dedik. Bunu düzeltiyorum arkadaşlar. Videodan sonra da tekrar düzelteceğim. 10 USDT'den biraz fazla varlığa sahip olmak gerekiyor. Yani 11 olabilir, 12 olabilir. Bu fark etmez. Sonuç itibariyle ücretsiz şekilde katılacağız. Yani 10 USD yine bizim olacak. Adım 3 ise yine mevcut pay sayısını onaylamak. O da sağ kısımdaki butona tıklayarak olacak arkadaşlar. EML protokol nedir? Ben neye katılacağım diye soracak olursanız sayfamızı Türkçe'ye çevirmiştik dostlar. Hemen burada EML protokole giriş, token bilgileri, token ismi, token sembolü, maksimum arz, token sözleşmesi gibi bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Token dağıtımı, kilit açma kuralları da burada bulunuyor. Sözleşme adresini göstermiştik. Rezerv bilgileri burada arkadaşlar. Ekip ve danışman bilgileri burada. Teknik inceleme yazısı yani PDF burada. Yine token bilgileri PDF halinde burada. Yani tüm bilgiler bugün bu açıklamada olacak arkadaşlar. Ayrıca diğer etkinliklerimize de geçelim. Arkadaşlar Gate'in post içerik madenciliği diye bir canlı yayın bölümü bulunuyor. Yine buna katılmak isteyen arkadaşlar Telegram'ımızdaki bu posttan katılabilirler ya da inceleyebilirler. Hemen yeni sayfamızda açıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Peki ne ola bu post madenciliği derseniz arkadaşlar bu post madenciliği sayesinde platformdan para kazanabiliyorsunuz. Herhangi bir içerik yayınlayıp etkileşim çekerek ve etkileşime giren kullanıcının işlem ücretlerinden %10 kadar komisyon kazanarak buradan gelir elde edebiliyorsunuz. Ve tüm kullanıcılar yani tüm Gate kullanıcıları içerik madenciliği için uygun arkadaşlar. Merak etmeyin. Gördüğünüz üzere her gün yaptığımız bir iş post paylaşmak. Hemen hemen her platformda bir şeyler yazıyoruz, çiziyoruz ya da gönderi paylaşıyoruz. Ancak bunlardan neden para kazanmayalım? Hemen sağ üstten bir makale yaz diyerek kriptolar hakkında bilgiler verebilirsiniz ve buradan para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bahşiş bölümü de bulunuyor. Yani post paylaşana bahşiş gönderilebiliyor. Yani bugün platformun her yeri para arkadaşlar. Ayrıca Gate borsasının bir de yayın platformu bulunuyor. Gate io Live isimli arkadaşlar. Biliyorsunuz ben daha önceden burada misafir olarak katılmıştım. Sizler de beni yalnız bırakmadınız. Teşekkür ediyorum tekrardan. Arkadaşlar burası tıpkı örneğin bir Twitch gibi canlı yayın platformu. Bu Gate borsasına ait, işi bilen insanlar, seçkin insanlar yayınlar yapıyorlar ve sizler de yayıncıların yayınlarına katılarak hem onlara destekte bulunmuş oluyorsunuz, hem onları motive etmiş oluyorsunuz, hem de işi bilen insanlardan bir şeyler öğrenmiş oluyorsunuz. Ayrıca birçoğu kullanıcı, trader burada yayıncı olabiliyor arkadaşlar. Başvuruyla ilgili yine bilgileri Gate Live bölümünden alabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, bugün Gate borsasının son etkinliklerini Telegram kanalımızda paylaştığımızı söylemiştik. Bugün içeriğimizi buradan yaptık arkadaşlar. Telegram kanalımız üzerinden. Bu bir ilk oldu. Devamı gelecek dostlar. Sizler ücretsiz, sermayesiz şekilde airdroplar kazanmak istiyorsanız bu kanala abone olmayı unutmayın.